Şimdi birlikte gülebilmek de çok önemli, birlikte ağlayabilmek de. Birinin sorunu diğerinin de sorunu olabilmeli. Yani iki kişi aslında birbiriyle bir ruh eşi ise birbirinizden çok farklı zamanda geçirebilirsiniz, yapışık ikiz gibi olmazsınız. Ama önemli olan dediğiniz gibi birlikte gülebilmek. Mesela biz Rasim ekranda belki öyle durmuyordu, yani komik oluyordu ama evde çok çocuksu biriydi. Biz denizde koskoca <laughs> insanlar, yani komik gelecek ama hepimizin içinde bir çocuk var.
İyi ki var.
Biz aynen öyle, biz Deniz'le Rasim'le bir kayıkçılık diye bulduğumuz bir oyun vardı. O sırt üstü yatar, ben bacaklarının arasında yatarım. İkimiz de böyle geriye doğru kulaç atarız. Hadi gel kayıkçılık oynayalım. Yani şimdi bizim aslında onun oynadığı Zülküf diye bir tipleme vardı. Şimdi ben de ona karşı bir tipleme yapıyordum. Hayatın içine biz keyif katıyorduk. Ama şunu söyleyeyim, hayatımız hep de çok keyifli değildi. Kitapta anlattığım o kadar çok zor hastane günleri, sağlık problemleri vardı ki biz ikimiz de tanıştığımızda çok ekonomik problemlerimiz vardı. İşlerimiz hiç iyi gitmiyordu. Aslında biz birbirimizi tanıştıktan sonra ikimiz de işimizde bir daha bir yükselme dönemi yaşadık. Rasim kavuk aldı, kavuk devretti, pek çok güzel filmde rol aldı ve biz şunu söylüyorum, güzel şeyleri düşünüyorsan, onun hayalini kuruyorsan, kimse için kötülük düşünmüyorsan, sadece kendi yaşamındaki mutluluklara ya da sorunlar varsa o sorunları bir şekilde aşacağına inanıyorsan kalben, zaten evren, Tanrı sana onu fazlasıyla veriyor.
Ne kadar birbirini arayan iyi ruh varsa bu dünyada hepsi adına da o portakal suyunun tadında okuyanlar anlayacaktır.
Ya, ya.
Buluşabilmeyi diliyorum. Çok samimi bir dille yazmışsınız. Çünkü her şey gerçek. Yani o asıl olan aslında o sade, çok böyle sıradan gibi görünen ama içi dolu dolu olan şey bir portakal suyu işte. Bir portakal suyu bütün bir aşkın özeti olabilir.
Evet, aynen, aynen öyle.
Mümkün yani.
Çok doğru söylüyorsunuz. Belki biz aşkı çok büyük şeylerde arıyoruz. Kitabı okuyanlar görecektir. Bazen seni seviyorum demeye hiç gerek kalmaz. Bazen sana uzatılan bir portakal suyunda ya da tansiyonun yükselmesin diye sana armağan edilen tansiyon ölçen bir akıllı saatte sevginin gücünü hissedersiniz.